Bir binayı böyle sanat olarak sergileyebiliriz.
Müzik.
Ha, o sosyete işi ya.
Son kullanma tarihimiz doldu artık.
Yok, ben beyit okurum, kaside okurum, ilahi okurum.
Ben bilmiyorum abi.
Çarşamba Belediyesi'ni takip ederseniz <laughs> öğrenebilirsiniz.
Ben bilmiyorum. Teşekkür ederim tekrardan.
Merhaba. Herhangi bir yeteneğiniz var mı? Peki hangi yeteneğe sahip olmak isterdiniz? Hadi gelin Köprüde bu hafta bu soruya cevap bulalım. Herhangi bir yeteneğiniz var mı?
Yok.
Peki olmasını istediğiniz bir yetenek var mı?
İstemiyorum bunda bir yaşta sonra ne yapayım yeterli.
Bir şey düşünmüşsünüzdür. Keşke şu olsaydı gençlik.
Bitti işler. Öbür dünya hazırlanıyor.
Bu kadar ümitsiz olmayın.
Şimdiye kadar bir şey olmamış ki. Şimdiden sonra olsun.
Olsun, bir sürpriz, bir mucize olabilir.
El işi var ama gözlerim görmüyor. Belirli bir yaşa geldim.
Peki bunun dışında bir yeteneğiniz olmasını isteseydiniz bu ne olurdu?
Çok şey olurdu.
Herhangi bir yeteneğim, fotoğrafçılık yapıyorum yani yetenek denir mi bilmiyorum ama hobi olarak.
Bence yetenektir. Kendinizde olmayan başka bir yeteneğe sahip olmak ister miydiniz?
İsterdim. Profesyonel bir şekilde hani bir paraşüt atlayanlar oluyor ya, bunu yapmak isterdim açıkçası.
Tiyatrocuyum kendim. Engelliler Derneği'nde tiyatro oynadık. Yetenek hepsine sahip olmanız isteriz ya. <laughs> Kim istemez? Bir tane şiir okumak, yazmak ve okumak.
Bir soru sorabilir miyim? Herhangi bir yeteneğiniz var mı?
Nasıl yani? Ne yönden?
Şarkı söylemek, resim yapmak.
Yok, ben beyit okurum, kaside okurum, ilahi okurum.
Peki bunun dışında bir yeteneğe sahip olmak isteseydiniz bu ne olurdu?
Bu kadar yeter diyeyim ben. Bilmiyorum. Başka bir şey istemem.
Teşekkürler. Herhangi bir yeteneğiniz var mı?
Yetenek çok var bizde.
Birkaç tane alabilir miyiz?
<laughs> Şöyle söyleyeyim. El sanatlarında birebiriz yani. İnşaat sektöründe mesela bir binayı böyle sanat olarak sergileyebiliriz.
Peki bunun dışında bir yeteneğe sahip olmak isteseydiniz bu ne olurdu?
Her işi yapamayacağımız bir iş olmazdı sanırım.
Yok ya, yeteneğimiz yok. Biz çiftçiyiz ya.
Bu da bir yetenek olabilir bence.
Olur inşallah Allah'ın izniyle. Çalıştım yine Allah Cenab-ı Allah herkes ekmeğini şeyini veriyor rızık.
Hangi yeteneğe sahip olmak isterdiniz?
Öğretmen olmak isterdim. Öğrenci yetişsin, bilgi alırsın, verirsin, şey yaparsın.
Öğretmen yeteneğini istiyorsunuz daha doğrusu.
Tabii.
Teşekkürler.
Bir şey değil yani.
İyi günler.
Ablacığım ben gitar çalıyorum. Tiyatroyla uğraşmak istiyorum. Arıyorum işte bir şeyler. Burada herhangi bir şey yok yani.
Belediyemiz açtı. Şu an Cemil Şensoy'da kayıtları devam ediyor.
Ben bilmiyorum ablacığım.
Çarşamba Belediyesi'ni takip ederseniz <laughs> öğrenebilirsiniz.
Ben bilmiyorum. Teşekkür ederim tekrardan. Gitar çalıyorum işte. Müzik grubumuz var. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte. Hazırlık şarkılarımız, demo kayıtlarımız var.
Peki, gitar ve tiyatro dışında herhangi bir yeteneğe sahip olmak isteseydiniz bu ne olurdu?
Yani herhalde öyle bir yeteneğe sahip olmak istemedim. Ben ya bir şey yok yani. Çünkü ben sinemayla uğraşmak istiyorum. Yani bu içimde hep kaldı bu.
Herhangi bir yeteneğiniz var mı?
Yok.
Peki olmasını istediğiniz bir yetenek var mı?
Yok.
Şarkı söylemek, resim yapmak.
<laughs> Yok ya, biz ancak hayalde, rüyada.
Herhangi bir yeteneğiniz var mı?
Yok.
Peki olmasını istediğiniz bir yetenek var mı?
Yok.
Hiç düşünmediniz mi daha önce?
Yok, düşünmedim.
Şarkı söylemek, resim yapmak.
Hayır, hayır, öyle bir şey yok. Yok, onu da yapamıyorum.
Sesiniz güzel o zaman.
Sesim güzel değil.
Hiç yok mu?
Hiç yok.
Teşekkürler size. Size soralım. Herhangi bir yeteneğiniz var mı?
Tarlada güzel çalışırım, böyle gazma kuvvetli olursa yeteneğim odur ya.
Peki kendinizde olmayan başka bir yeteneğe sahip olmak ister miydiniz?
Yine kendim olmak isterim.
Yapmak, şarkı söylemek.
Yani bizden geçti onlar. Son kullanma tarihimiz doldu artık.
Ne soru siz?
Merhaba.
Merhaba.
Herhangi bir yeteneğiniz var mı?
Ben iğne oyası yapıyorum. Çember yapıp satıyorum. Kendimde olmadığım bir yeteneğe sahip olsaydım ne olur? Ne bileyim, yaşım gitmiş, bundan sonra hiçbir şey <laughs> düşünmüyorum herhalde. Daha yeter yani.
Hemen ümidi kesmeyelim. İlla ki vardır yani.
Hiçbir şey düşünmüyorum şu anda, öyle bir yetenek. Of, onlar araba kullanmak olabilir. O istesem oğlum öğretir, eşim öğretir ama demek ki istemiyorum. Yaş geçti çünkü.
Daha dur. <laughs> Bence isteseniz yapamayacağınız şey yok. Herhangi bir yeteneğiniz var mı?
Var. Ev hanımlarının yetenekleri saymakla bitmiyor. Uçmayı isterdim. Şimdiki zamanda her şeye ışınlanması gerekiyor insanın.
Herhangi bir yeteneğiniz var mı?
Ben kaportacıyım.
Bu da bir yetenektir bence.
Ha, kaportacıyım.
Yeteneğiniz kaportacılık.
Evet.
Peki kendinizde olmayan kaportacılık dışında bir yetenek hangisini derdiniz?
Doktorluğu okudum. Doktor olmamın sebebi şu. İnsanlara faydalı olmak, insanların hayatını kurtarmak.
Bence şu anki yaptığınız işte bir nevi insan hayatı kurtarmak.
Şimdi aynen doğru, o da doğru.
Herhangi bir yeteneğiniz var mı?
Yok canım.
Peki sahip olmak istediğiniz bir yetenek var mı?
Bu saatte sonra ne olacak ya?
Herkes aynı cevabı veriyor.
60 yaşımıza geldi canım.
Daha yaş erken.
Ya.
Resim yapmak olur, şarkı söylemek.
Yok canım, yok. Yaşımız bayağı ilerlemiş.
<laughs> Al, ümidi kesmiyor.
Öyle bir soru sordun ki afaki çok geniş.
Resim yapmak, yemek yapmak, müzik.
Ha, o sosyete işi ya. Yani resim yapmak, müzik dinlemek, spor yapmak, yemek yapmayı çok severim.
En iyi yaptığınız yemek hangisi?
Oo, bir sürü. Hangisini? Kuru fasulye yapıyorum, pilav yapıyorum.
Peki bu yemek yapma dışında bir yeteneğe sahip olmak isteseydiniz bu ne olurdu?
O 60 yaşındaki bir kişiye bu soruyu soruyorsun. Ne desin, ne diyeyim ki?
Herkes aynı cevabı veriyor.
Değil mi yani?
Gençlere sor.
<laughs> Evet, doğru.
Daha
Tekvandocuyum.
Ben bağlama çalabiliyorum.
dışında herhangi bir yeteneğiniz olsaydı ne olurdu bu?
Resim çizmek.
Neden?
Çünkü çizemiyorum.
Seviyorsun. Resim yapmayı <laughs> seviyorsun ama olsun istiyorsun.
Evet.
Ben şarkı söylemek isterdim. Yani çünkü çok sosyal aktivitesi çok iyi yani. İnsana huzur veren bir şey ve ben de güzel olmadığı için ben böyle bir şey isterdim.